Evet herkes her şeyi öğrenecek dediniz. Biz bugün neler öğreneceğiz? Hemen onu soralım size.
Öncelikle merhaba arkadaşlar nasılsınız?
Merhabalar. Biz çok iyi. Siz nasılsınız mesela?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Kalbimin tek sahibi menajerim hayatımın anlamının doğum günü. Onun için hep beraber toplandık bugün.
Bu kadar güzel bir kadından böyle bir iltifat almak nasıl bir duygu ilk öncelikle öyle soralım.
Evet. Valla müthiş bir duygu. Doğum günü hediyesi gibi yani. Ben de yeniden doğdum diyebilirim yani.
<laughs>
Melisa çok değerli. O yüzden de e, Melisa'nın söylediği her şey de değerli. Hiçbir zaman boş konuşmamıştır. O yüzden de söylediği şeyi alıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Melisa Hanım siz nasılsınız? Bayramda geçti ama bayramı burada geçirdiniz. Gördük. Hep beraber de gördük aslında.
Burada
Neler söyleyeceksiniz bayram için ilk öncelikle?
Ee, şöyle bayramı burada geçirdim. Ay, Hepinizin bayramı mübarek olsun geçmiş bayramınız.
Sizin de.
Ee, bayramdan sonra başlayacak bir dizi projem daha var biliyorsunuz ki.
Evet, dijitale.
Aynen ona hazırlanmak için biraz da yorulmamak için burada kalmayı tercih ettim. Şimdi bayram bitti artık e, tekrar Na- Now'da olan dizi setim devam ediyor. Diğer dizimin de hazırlıklarına başladım.
Hemen yeni başlayacak diziden dijitale başlayacak bu dizide. Ee, birazcık konusunu da öğrenelim aslında. Psikolojik bir dizi olacak diye duyduk. Doğru mudur?
Yani üç kız kardeşin bir hikayesi. Güzel bir üç kız kardeş hikayesi. Zaten oyunculardan da biliyorsunuz Hazal Kaya da var.
Cebimden al. Hı hı.
Melisa ile abla kardeşi oynuyorlar.
Evet.
Güzel bir hikaye. Biz detayını vermeyelim şimdi ama iyi bir detay. Ama
İşte detayını verebilir miyiz, veremez miyiz diye o tarafa
Abla kardeş Hazal Kaya.
Evet biraz daha hakikaten ya biraz detay veremeyebiliriz.
baktım da biraz.
Ama Melisa'nın daha güzel bir haberi var.
Hı hı.
Amerika'ya gidiyor. Onu söyleyebilirim.
Amerika'ya.
Burada.
Sen söyle o zaman. <laughs> evet, Amerika'ya gidiyoruz.
İlk önce abla kardeşten bahsedelim. Sonra da e, Amerika'dan hemen e, abla kardeş rolü geldi ama neler söyleyeceksiniz bunun için?
Şöyle biz bizim hikaye dizisinde zaten Hazal'la beraber çalışma fırsatını, fırsatını yakalamıştık.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çok tatlı bir insan, çok da güzel bir set olacağını düşünüyorum. E, dizinin konusunu ben kendi açımdan okuduğum için çok heyecanlandıran bir konu beni ve gerçekten çok farklı bir karakterde çıkacağım aslında karşıma.
Hı hı. Nasıl bir karakterde göreceğiz sizi? Ters köşe mi olacak?
Yani aslında tam ters köşe gibi değil de evet çift karakter diyelim.
Çift karakter diyelim.
Evet tatlı bir iş ya şimdi anlatamıyorum.
Hı hı. <laughs> Anlatamadığınız için.
Sonra yine konuşuruz aynen.
O zaman hemen Amerika'ya dönelim. Neden Amerika? Ne için Amerika'ya gidiyorsunuz?
Şimdi Melisa Hanım'ın eee, Ali İbrahim Bey ile beraber zaten rol arkadaşı.
Hı hı.
Türkiye'de çok meç etti diziyle beraber. Şimdi Amerika'dan da bir teklif geldi. Şu anda 5 eyalet gözüküyor. New Jersey'de başlayacak, New York, Boston diye devam edecek bir şey. Eee Melisa Hanım'ı da orada bir hem bir hayran kitlesiyle buluşturuyoruz.
Hı hı.
Hem bir toplantılarımızın olduğu bir taraf var. 5 eyalette güzel bir etkinlik olacak. Biletli bir satış olacak.
Hı hı.
Güzel alanlarda olacak. Zaten şimdi herhalde önümüzdeki hafta açılıyor bile satışları da. 1500 kişilik bir New Jersey salonuyla başlıyoruz yani.
Ee, Türk oyuncuların geneli zaten dünya çapında tanınmaya da başlandı. Artık oyuncularımız da dünyaya da açıldı. Ee, siz de Amerika'ya gidiyorsunuz ama birçok oyuncumuz da gidiyor. Neler söyleyeceksiniz artık dünyada tanınır olmaktan?
Yani şöyle öncelikle beni çok heyecanlandırıyor ve çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Yaptığımız işlerin diğer insanlara, bizim kültürümüzün ve yaşadığımız yer dışındaki insanlara hitap etmesi, onlar açısından takdir etmesi, beğenilmesi benim e, çok gurur duyduğum bir şey. Kelimeler kifayetsiz kalıyor yani.
Hı hı.
Herkese çok teşekkür ederim buradan. Çok sağ olsunlar.
O zaman hemen e, bayram tatiline geleceğim. Boğaz'da sezonu açtınız aslında baktığımız zaman. Sosyal medyada çok konuşuldu. Videolarınız olsun. Neler söyleyeceksiniz? Boğaz'da ilk defa mı denize girdiniz?
Hayır.
Girer misiniz genelde? Sezonu genelde İstanbul'da mı açıyorsunuz ya da?
Ee, yani yo aslında ama daha çok Nisan ve Mart aylarında denize girmeyi tercih ediyorum.
Hı hı.
Aslında benim annem yabancı olduğu için bizde deniz sezonunu açmak diye bir kültür de yok aslında.
Hı hı.
Yani o taraftan aldığım, öğrendiğim kültüre göre aslında denize soğukken girmek daha faydalı.
Hı hı.
Çünkü soğuk su hem derimize hem de <laughs> biliyorsunuz hücrelerimize iyi geldiği için.
Kesinlikle.
Bu kadar da.
Hı hı.
Sosyal medyanın olmadığı dönemlerde giriyor.
Sosyal medyaya her attığınız çok konuşuluyor da çok da yorumlar da geliyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sosyal medyanın özellikle yorum taraflarına çok kafayı takar mısınız? İyi de var, kötü de yorumlar var çünkü baktığımız zaman.
Ya tabii ki de yapılan kötü yorumlar üzücü oluyor, kırıcı oluyor.
Hı hı.
Sonuçta hepimiz bir bireyiz, insanız ve yaşadığımız bir hayat söz konusu, bir çevremiz söz konusu.
Hı hı.
Fakat yaptığımız işin de getirisi bu olduğu için bize bir şey
Hı hı.
Şu an patlattın.
söylemek e, düşmez.
Biraz kıs.
Hı hı.
E, çok mutlu oluyorum. Yorumlarınıza devam edin. Çok teşekkürler.
<laughs> Siz fotoğraf koyuyorsunuz yorum yapılıyor ama e, sosyal medyada gene farklı farklı yorumlar da çıkıyor.
Biraz geri çek. Geri çek.
Özellikle özel hayatınızdan da sormak istiyorum.
Tabii.
Açıklama da yapmıştınız ama kameralar olmadığı için tekrardan sormak istiyorum. Barış Alper'le bir yakıştırma olmuştu bu konuda. Neler söyleyeceksiniz? İlk bu haberi gördüğünüz zaman ne hissettiniz? Veya siz zaten açıklamasını da yaptınız ama.
Tanımıyorum yani bir şey hissetmedim. Gerçekten tanımıyorum kendisini.
Hı hı.
Yani başarılı bir futbolcuymuş kendileri. Buradan başarılar dilerim.
Hı hı.
Tanımıyorum.
Ne zaman birini göreceğiz sizinle beraber?
Ay inşallah en kısa zamanda.
Kalbimin tek sahibi dediniz ama orada
ah ya şu anda kalbimin tek sahibi.
Aşk olsun bizi görmüyor musun?
Aa, her zaman. O zaman
Bir soru geldi oradan.
sorar mısın? Ben anlayamadım.
Arkadaşımın aşkına da bakarım.
Ama ben onu zaten açıkladım size.
Aa,
Evet.
O
Ama bizi
cevapladık ya.
çok yanlış.
açıklamadınız.
Hemen açıklayayım tabii.
Bir gene sosyal medya platformunda yapmış olduğunuz açıklamalar başınıza birazcık bela oldu gibi de diyebiliriz aslında.
Şöyle. Bela olmadı çünkü ben orada arkadaşım sevgilisine bakarım kesinlikle baktım beraber oldum diye bir ibarede bulunmuyorum.
Hı hı.
Videonun alt yani videoyu izleyenler de görür ki böyle bir şey yapmadım başıma gelmedi yapmam da ama sonrasında daha fazla sıkıştırılmamak adına aman özen gösteririm yapmamaya deyip aslında orada bir makara böyle bir e, hani komiklik olsun gibisinden konuda kapansın gibisinden bir açıklama yapma gibi gerek yaptım gibi oldu. Keşke yapmasaydım <laughs> yani öyle
Aslında videonun uzun versiyonunda bütün her şey açıklanıyor.
Bir kaçamak yapmak isterken aslında Hı hı.
Aslında o video croplandığı için bu kadar dikkat çekti. Yani aslında videonun geneline baktığınızda öyle bir şey yok. Sadece o metin alınıp orada kısaltıldığı için biraz
ki metinde de zaten arkadaşımın sevgilisiyle beraber oldum, olurum, bakarım diye bir ibare benim ağzımdan bir cümle çıkmıyor yani.
Mikrofonu indirir misin biraz abi?
evet.
Kaçamak bu tarz kaçamak cevaplar bundan öncesi veya sonrası hiç başınızı derte soktu mu?
Yani işte soktu görüyor musun? <laughs> Sokuyor yani. Olsun yani ne diyeyim ki tabii insanlar anlamak istedikleri gibi anlarlar.
Hı hı.
Kimseyi zorla bir şey anlatamayız.
Hı.
Sağlık olsun.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi ki doğdunuz diyelim
Detay
Sağ olun.
tekrardan.
Siz de iyi ki varsınız.
alabilir miyiz? Pardon. Bir detay alalım.
Mükemmel bir detay.